Selamun Aleyküm değerli Müslümanlar. Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği olaraktan 2021 Ekim ayı çalışmaları kapsamında Afrika Benin'deyiz. Kandi bölgesindeyiz Allah'ın izniyle. Bize emanet etmiş olduğunuz kuyuları açmaya devam ediyoruz. Bu kuyumuz Kazım Özen abimizin kuyusu. İnşallah Rabbim Azze ve Celle bu dünyada ve ahirette sıkıntılarını giderir. İşlerini güçleri bereketlendirir inşallah. Buradaki Müslümanları unutmadığı gibi Rabbim de onu unutmasın. Mahşer gününde Kevser havuzunda su içmeyi nasip etsin inşallah. Allah Azze ve Celle tekrardan senden razı olsun abim. Bismillahirrahmanirrahim.
زان التخرج يا سنة طلت بالعهد المجيد وبلدنا.